Ne kadar Türkiye düşmanı varsa, ne kadar şu an devletimize ve milletimize düşmanlık yapan varsa bir araya geldiler.
Milliyetçi Hareket Partisi Karesi İlçe Başkanı Burak Boduroğlu, Balıkesir Tabip Odası Başkanı Doktor Necdet Uçkan'a sert bir dille cevap verdi.
Devletimizi yıpratmaya çalışıyorlar.
Boduroğlu açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Meslek odalarının, birliklerinin, örgütlerinin temel görevi meslek çalışanlarının haklarını savunmak, çalışma şartlarını uygun hale getirmeye gayret etmektir. Lakin Türk Tabipler Birliği asla böyle davranmamaktadır. Tüm faaliyetleri siyasidir, Zillet İttifakı'nın bir parçası gibi davranmaktadır. Ve daha ötesi başkanıyla çeşitli yöntemleriyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığına zarar verecek çabalar içerisindedir. Tüm bu gerçekler ışığında Türk Devleti'nin bekasını her alanda savunan Milliyetçi Hareket Partisi, sözde meslek örgütü olan bu kurumun isminin başında bulunan Türk kelimesinin kaldırılması ve yeni düzenlemelerin yapılması için bir kanun teklifi vermiştir. Bu konuda Balıkesir Tabip Odası adına Necdet Uçkan imzasıyla bir açıklama yapılarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifi eleştirilmiş, bu haklı istek antidemokratik olarak nitelendirilmiştir. Doktor Uçkan eleştirisini yanlış adrese yapmaktadır. Öncelikle PKK ve bölücü söylemler içerisinde olan Türk Tabipler Birliği'ni eleştirmelidir. Mehmetçiğe iftira atan, Türk askerine dil uzatan Türk Tabipler Birliği Başkan ve yöneticilerini eleştirmelidir. Doktor Uçkan haddini bilmelidir. Türk devletinin ve milletinin varlığını savunan Milliyetçi Hareket Partisi'ne dil uzatmak onun haddi değildir. Zaten böyle bir güç ve yetkisi de yoktur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavrı doğrudur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin eleştirileri haklıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kanun teklifi yerindedir. Milliyetçi Hareket Partisi Karesi İlçe Teşkilatı ve Balıkesir'de Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren tüm partililer olarak Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ve Genel Merkezimizin bu konudaki çalışmalarının ve söylemlerinin sonuna kadar takipçisi ve destekçisiyiz. Tabipler Birliği konusundaki düşüncelerimiz nettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hazırladığı ve sunduğu kanun teklifi yerindedir. Tabipler Birliği kapatılmalıdır. Hekim kardeşlerim kendi kuruluşlarını yeniden sahiplenmeli ve yeni bir organizasyona gitmelidir. Bir avuç neydi belirsiz doktor kılıklı anarşist ruhlu insanlardan mesleği kurtarmak lazımdır. Türk askerine düşmanlık düşman askerliktir. Türk askerine aslı astarı olmayan suçlamalarda bulunanlar terörizme 5. kol faaliyeti yapan kansızlardır. Türk Tabipler Birliği Başkanı'nın vatandaşlıktan çıkarılması ve Türk Tabipler Birliği'nin kapatılması şarttır. PKK'nın iftirasına sarılıp şerefli Türk askerini suçlayan kim varsa teröristtir, şerefsizdir, haindir, suçludur ve dökülen şehit kanlarının vebali onların üstündedir. Türk Tabipler Birliği'nin kapatılması, başkanının da bedel ödemesi haktır.